İyi misin?
İyiyim iyiyim ya. Bir şey yok.
Gel yardım edeyim.
Tamam tamam. İyiyim ya. Devam.
Ömercik, oyundan çıkma vakti galiba ha?
Bu herkese sevgili yalanını söylediğin için de. Bu oyun için.
Bu da benden olsun ya.
Ee, oyundan çıktın Kaan'cığım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kaan'cığım, sen istersen yanına Ömercik'le Süsü'yü de al. Dinlensinler.
Arkadan vurmak tam senlik bir hareket ha. Alacağım ama intikamımı.
E ne yapacaksın Ömercik? Hayaller ve gerçekler.
Son umudumuz Oğulcan mı kaldı şimdi ya?
Umudunuz mu? Bence sen ona umudum deme.
Görüşürüz gençler.
Görüşürüz.
Kahretsin. Vuruldun mu ya? Ay rezalet, nasıl vurulursun?
Zayıf halkayı da vurmuşsun sonunda, helal olsun.
Hayır ya, ben vurmadım, kendi vurulmuş.
E kim vurdu bunu?
Zayıf halka ha. Oğlum bunların hepsi taktiksel ha.
Lan! Oğlum yeter! Ya bozuldu ya, ben hepsini sıkacaktım. Oğlum sen harbiden manyaksın ya.
Allah kahretsin ya, benim mermim bitmiş ya da çalışmıyor ya, vuramıyorum.
Ay şuna bak. Bayağı strateji yaptı. Öldü sandık. Hepimizi kandırdı gidiyor, bayrağı aldı gitti.
Ya harika, ne stratejisi ya, zaten Abanak ters bölgeye gidiyor. Final bölgesi bu tarafta. Hadi git koş bir şey yap.
Oğulcan! Zafere giden yolda terstesin.
Ya. Hala Oğulcan diyor ya.
Koş Kuzi, koş oğlum. Kop da gel. Yürü, yürü.
Harika, koş.
Oğulcan hadi.
Koş, yürü oğlum, yürü oğlum. Hadi, hadi.
Hadi, hadi.
Hadi, hadi kop da gel oğlum. Yürü, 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 yürü. Aferin, aferin. Gel, gel, gel.
Aa! Hayır. Oğulcan. Oğulcan. Ah, ayağım.
Hayır, hayır yapma salak.
Wonderful'um iyi misin?
Ya ayağımı taşa çarptım, düştüm. Çok canım acıyor ya.
Hangi taş ya? Taş yok ki.
Hayır Oğulcan salak mısın? Ne yapıyorsun?
Oğulcan süre bitiyor hadi.
Al işte.
Lan Kazanan mavi takımı alkışlıyoruz.
Aferin sana. Aferin Oğulcan.
Öptü.
Bu başarıyı sevgilime ithaf ediyorum.
Hey! Lay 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 lay. Mavi takım. Lay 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 lay.
O büyük. Ömer o bay... O... Ömer vallahi gerek yok.
Mavi takım.
Ömer acıyor. Acıyor. Yakala şunu. Yakala.
Bilerek düştüğünü görüyorsun.
Ya Ömer acıyor.
Bilerek düştüğünü görüyorsun abi.
Ya vurma acıyor. Ömer acıyor.
Allah Allah. Böyle senin bak nasıl seviniyorlar gördün mü? Kaçma.
Ya tamam vurma.
Gel buraya.
Seni böyle mi eğittim lan? Ha?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.